Burada bir karma sergideyiz. E, ismim Bayram. İlker Kayalı ile birlikte bir ortak karma sergideyiz. Bir Günün Hikayesi, Bir Ömrün Hakikati isimli bir çalışma, e, bir grup sergisi. Burada on adet resmim bulunuyor. Bu benim e, bir seri olarak hazırladığım çalışmalardan oluşuyor ve sembolik bir dile sahip çalışmalar. E, şimdi ben genel olarak çalışmalarımdan e, bahsetmek isterim. E, sembolik anlamlar üzerine e, biraz, biraz bilgi vermek isterim. Çünkü e, öncelikle bunları tabii anlayabilmek için e, bunların aslında bir dil, dil yapısına sahip olduğunu bilmek gerekiyor. Bunlar aslında sembolik bir yapıya sahipler ve sembol neden bizim için o kadar önemli? Biraz onlardan bahsedelim. Öncelikle e, bir şey anlayabilmek için e, şöyle bir söz vardır. E, derler ki e, sistem sonuçlarından belli olur, ağaç meyvelerinden belli olur diye. Şimdi benim çalışmalarımda da öncelikle beni bir ağaç olarak düşünebiliriz ve bunlar benim e, genel olarak yaptığım meyveler, yani benim ve ürünlerim, çalışmalarım. Ve bu ağacın kökleri aslında e, beslendiğim ana damarlar eklektik felsefe, Gyani Yoga ve Raja Yoga pratiklerini oluşturuyor. Burada aslında ne, neler olabilir? E, çeşitli meditasyonlar, okuduğum kaynaklar, entelektüel bilgi düzeyleri ve e, eklektik felsefe e, genel omurgasını oluşturuyor. E, benim e, genel olarak e, tarzımda felsefi e, olarak eklektik felsefe hakim. Ve bu çalışmalarla birlikte e, bu sembolik dil yapısı ortaya çıkıyor. Ve burada ortaya çıkan e, dil yapısının amacı aslında e, sembol aslında bizim bilinç dışıyla e, bir köprü kurmamızı sağlıyor. Yani bilinç dışı ya da işte içimizdeki mistik olanla bir bağ kurmamızı sağlıyor. E, bu resimlerde aslında yapmaya çalıştığım şey aslında mistik olanı e, somutlaştırmak. Burada aslında sanatın aslında iki yönü ortaya çıkıyor. Bir tanesi aslında madde, bir tanesi ise onun e, madde üzerindeki anlattığı nokta. Yani nedir? İdea, yani fikir, düşünce, duygu. Yani aslında bir düşünce, bir duygu aslında e, madde üzerinde şekil aldığı zaman aslında biz buna sanat diyoruz. Bu madde e, ya da işte form ya da biçim e, değişebilir. Yani bir heykel olabilir, müzik olabilir, e, resim olabilir. E, benimkilerde, benim çalışmalarımda kumaş, e, tekstil e, sanatları içerisinde değerlendirebilecek çalışmalar. E, ama bunun aynı zamanda e, kökeni aslında fikirsel dünyaya ait. Yani bazen işte resimlere bakıp buradaki semboller e, yaratmak e, ilk bakış açısıyla kolaymış gibi gözükebilir. Ama halbuki arkasında bunun bir, e, bir ne diyelim çok yoğun bir zihinsel çalışma oluşuyor. E, ve onlar aslında e, zaman içerisinde bu e, ne diyelim somutlaştığı zaman aslında e, kendilerini e, görünür hale getiriyorlar. Yapmaya çalıştığım şey de aslında bu mistik olan şeyi bu form, e, semboller aracılığıyla ifade etmeye çalışmak ya da ona doğru yaklaşmak. Şimdi öncelikle çalışmaların tekniğinden biraz bahsetmek isterim. Ee, özellikle bu bir örme, e, kumaş tekniği. Öncesinde tabii bir dijital ortamda uygun, makinelere uygun bir şekilde çalışmak gerektiriyor. Benim aslında e, mesleğim kumaş tasarımcısıyım. E, tekstil sektöründe uzun yıllar çalıştım. Bu konuda çok e, iyi bir deneyimim var. E, ve e, güçlü olduğum bir alan olduğunu düşünüyorum. O yüzden de çalışmalarım aslında şey tekstil e, materyali üzerinde çalışıyorum. E, şimdi e, çalış çalışmalar aslında sembolik dili aslında anlatabilmek. E, çünkü sembollerle ilgili biraz da bilgi vermek isterim. Çünkü sembol aslında neden sembol çiziyoruz? Çünkü sembol aslında bazı bilinç durumlarını aktarabilmemiz için kullanılabilir. Aynı zamanda karakter gelişimi için kullanılabilir. Çünkü bir sembol zihinsel olarak bizde bazı kalıplar oluşturuyor ve bu kalıplar aslında gündelik hayat içerisindeki bazı problemleri çözümlememiz için bize güçlü anahtarlar veriyor. Ben kendi resimlerimden de bazı sembollerden ufak bir bilgi vermek isterim bu karşımdaki resimle ilgili. Buradaki resimlerde de karşımda mesela bir yanan bir ateş var. Ateş zihinle alakalı bir sembol. Sadece fiziksel ateş değil, zihni temsil ediyor. Ve ezoterik olarak insanın doğumuyla ilgili, yani aslında evrimde insanın ortaya çıkması, zihin ateşinin tekrar yanması ve yukarısında resmin üst kısmında bazı zihinsel e, formlar ortaya çıkıyor. Şekiller var. Yani ateşin yanmasıyla birlikte. Orada bir kitap var. Bu bilgelik kitabı ya da arketipleri temsil ediyor. Oradan yanan ateş yukarıda bazı şekiller oluşturuyor. Bu şekillerin doğuşu aslında e, biraz e, ne diyelim, e, biz mesela bir düşünce oluşturduğumuz zaman zihinsel dünyada ya da mental dünyada e, dediğimiz ya da ne diyelim astral dünya ya da duygusal dünya dediğimiz alanda bazı şekiller ortaya çıkar. Yani ne demek bu? Bir titreşim ve bir form ve bir renk ile birlikte bir form yaratmış oluruz. Bunu duru görü, görü yeteneğine sahip insanlar görebilirler. Ve bu formlar aslında kendilerine ait bir bilinç taşırlar.
Carl Gustav Jung kendi felsefesiyle ilgili e, psikolojik bilgisini aslında e, en temellerinden bir tanesi şey anlatıyordu. E, düşünce formlarının, düşüncenin kendine ait bir varlığı olduğu fikri üzerine kurmuştu. Bu da e, onunla ilgili bir bilgiyi paylaşıyor ve tabii burada e, bir kısımda bu var ama tamamında e, bu tip bilgilerle harmanlanmış bir resim olduğunu söyleyebiliriz. Zaten çalışmalarım uzunca metinleri mevcut. Okuy- okumak isteyen için faydalanabilirler.
Herkese merhaba, ben İlker Kayalı. Bugün Galeri yetmiş yedi'deyiz. Bir Günün Hikayesi, Bir Ömrün Hakikati adlı iki kişilik karma sergideyiz. Bu karma sergide Bayram Demir'le birlikteyiz. Serginin hikaye bölümü bana ait. Yaklaşık burada on bir adet eserim bulunuyor. Ee, eserlerimde genelde kendi yaşadığım veyahut da yazdığım hikayeleri resmetmeyi daha çok seviyorum. İki bölüm ayrılıyor aslında sergide benim işler. Bir yandan çünkü hem realist işlerimi görebilirsiniz burada hem de kendi yarattığım figürleri görebilirsiniz. Çünkü yarattığım figürler geçmişte yazdığım hikayelerle pekiştirdiğimde insanın içsel dünyasıyla böyle karmaşık hikayeleri, bir yandan işte psikolojik hikayeleri, bütün her şeyin mix olduğu bir dünyayla bir araya, bir araya getirdiğimi söyleyebilirim. Eserlerimi genelde anlatmayı sevmiyorum. Çünkü kelimelerle anlatamadığım şeyleri renklerle ifade edebilmek benim için daha çok anlamlı. Bu yüzden işleri yaparken de genellikle çok kısa süre içerisinde bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü bir resmi yaparken duygular çok çabuk değişiyor. Gün içerisinde de birçok duygumuz değişebiliyor. Sabah mutlu uyandığımızda da öğleden sonra ya da akşam bir haber duyup mutsuz da olabiliyoruz. Bu yüzden bir resme başladığımda eğer çok iyi bir resim olacaksa, yani güzel bir havada resim olacaksa, tatlı, keyifli, onu o gün içerisinde bitirmeye çalışıyorum. Ertesi güne kaldığında o benim için gerçekten içinden çıkılmaz bir hal oluyor ve sürükleniyor. İşte o zaman genel olarak yazdığım hikayelerden besleniyorum ve ikisini bir araya getirmeye çalışıyorum. Bu yüzden işlerin hikaye bölümü benim için daha ağır basıyor. Bir, biraz da üzerine böyle düşündüğüm şeyler olması, beni içten içe gıdıklaması veyahut da onlarla oynamam İş üzerine birazcık matematik kurmam, renk matematiğini etkilemem, kompozisyonu birazcık daha e, sanat tarihinden geçmiş resimlerden esinlenip bazı kısımlarını onlara göre yerleştirmem, özellikle üçgen kompozisyonlar kurmam. E, bunlar benim için daha keyif verici oluyor resim yaparken. E, bu sergide e, çalıştığım teknik tuval üzerine akrilik boyayla genellikle. E, ama e, içerisinde işte minimum e, hemen hemen hepsinde kaktüsleri kullanmayı çok seviyorum. Çünkü kaktüsler de yine yazdığım hikayelerin içerisinde yer alan insanların birbirini inciten sözlerini ifade ediyor benim için. Bunları minimal sembol olarak içerisine yerleştirmeyi de çok seviyorum. Bundan mutluluk duyuyorum. Keza işte diğer kullandığım, sıklıkla yani kullandığım figürler arasında işte yumurtalar çok fazla var. Bunlar da sanat tarihi içerisinde önemli yer alan nesneler. Eserlerim içerisinde daha fazla size anlatabileceğim hikayelerden bahsedebilirim birazcık daha fazla. Bu hikayeler benim günlük yaşadığım hikayeler diyebilirim aslında. Her biri gündelik hikayelerin içerisinde bir yandan da yazdığım yazıların içerisinde pekiştirdiğim hikayeler bunlar. Umarım Bayram'ın da dediği gibi onun eserlerinde yer alan hakikati insanlara ulaştığında anlatabilecek çok güzel hikayeleri olur. Herkese teşekkür ederim.